Arkadaşlar merhaba. Şimdi özel bir makine yapacağım. Balon kafaya sürpriz yapmak istiyorum. Hemen arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane alet yapacağız. Bu görmüş olduğunuz eşyaları birleştiren bir alet. Bunlar niye açılmıyor ya diyor. Allah, sandıkları açmaya çalışıyor ya. Şimdi öncelikle şöyle merdivenleri bırakalım arkadaşlar. Sonrasında buraya piston. Buraya da piston bırakıyoruz. Bana bak, bunlar ne? Bunlar özel bir eşya. Dur dur, bekle bekle. Vallahi bak çok özel bir eşya yapacağım ya. Hayır hayır, troll yapmayacağım. Yemin ederim troll yapsam gözünün önünde mi yaparım? Gizlice ne yaparım ben? Ne zaman hem gözünün önünde troll yaptım? O zaman al bunu iç diyor ya arkadaşlar. Ya bu şüpheli güveç ya. Ben bunu içmesem olur mu? Köyüne özel yapmış diyor. Ya içmesem olur mu ya? Zıplama garantili dedi bana. Şey olabilir mi? Mezara zıplama garantili olabilir mi? Veya öbür dünyaya? Yok ya, iç hadi diyor ya. Tamam tamam ya, tamam içeyim bakayım arkadaşlar. Neymiş bu? Kör oldum. Ne içirdin bana? Neyse, Allah'tan yakını görebiliyorum. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yolumuzu yapacağız. Bak, kırmaya çalışıyor bir de. Rahat dur rahat. Bak eşyalar yapacağım. Vallahi seninle paylaşma. Şöyle arkadaşlar bunu da böyle birleştiriyoruz. Troll yapmak yasak. Troll değil bu ya. Troll olsa zaten söylerdim. Bak gördün mü? Bak bak bak, gördün mü? Bak gördün mü? Beni buraya sıkıştıracaksın değil mi diyor. Ya seni niye oraya sıkıştırayım? Bana bak, kızıl taşı ver bakalım. Ayağın sıkışmadı. Vallahi ayağın sıkışmadı ya. Kızıl taşı koy yerine. Bak diğer taraf. Bak ver onu, elindekini ver bakayım. <laughs> Yanlış koyuyor bir de ya. Bak şimdi mesela bir tane sandık seç. Ben sana göstereceğim bak, çok efsane özel bir şey. Hangisini seçtim? Bak iskeletler falan geliyor. Saldıracaklar şimdi bize. Hangisini seçeceğini düşünüyor ya. Allah Allah. Bunu mu seçtin? <laughs> Tamam. Tamam. Şimdi bu arada izleyici şu an videoyu izliyor. Bunu mu seçtin? Bak izleyici videoyu <laughs> izliyor. Videomu söylesene ya baştan diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada TNT ile lav kovasını birleştireceğiz ve özel bir eşya olacak. Ne ya bakayım? Tamam al bunu iç. Daha demin içtim ya. Bu yeni diyor arkadaşlar. Vallahi nereden buluyor bilmiyorum. Bakalım. Ya kör oldum yine. Seni var ya vallahi döverim he. Gel gel bir şey diyeceğim. Bu arada izleyiciden hemen bir like iste, like iste. Atmamışlar, unutmuşlar, unutmuşlar çabuk. Arkadaşlar Balon Kafa sizden her zaman istediği şeyler var. İzleyici diyor like atın diyor. Abone olun diyor. Yorum atın diyor arkadaşlar. Bunları yaparsanız gerçekten çok seviniriz. Yorumlara Kral Blokaf yazın diyor arkadaşlar. Like atmayı kesinlikle unutmayın lan. Sen bunları nereden, köylülerden çalıp çalıp gelmiş ya. Gel bak gel, eşyaları nasıl birleştiriyor sana göstereceğim. Hem izleyici de görsün. Like atanlara vereceğim diyor. Bak şimdi bunu buraya bırakıyoruz. Sonra bunu bırakıyoruz. Şalteri aç bakalım. Hadi şalteri aç bakalım. Bak. Kapat lan şalteri, kapat. Oğlum şalteri kapat. Allah Allah. Bak gördün mü? Ana! Koluma bak. Balon kafa koluma bak. Koluma gördün mü? Dur dur dur. <laughs> Bekle bekle bekle. Niye saldırıyorsun? Kolumu yemedi yemedi. Bak şimdi bununla. Şuna bak. Gördün mü? Al sana da yapalım. Gel şimdi. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bunu ve bunu buradaki aletin içine at. At buraya. İçine at lan. <laughs> Bak içine, böylesine içine at. Heh, hep yanlış atıyor. Bak bunu da attın. Tamam. Şimdi buradaki şalteri aç kapa bakalım. Hayır, geri almayacaksın. Heh, at içine. Hadi aferin. TNT'yi de at. Aferin. Şimdi şalteri aç bakalım. Aç kapa. Lan bir kere yap, bir kere. Bir kere yapacaksın. <laughs> Bir kere yapacaksın.
Bir kere yapman lazım. Hayır, yanlış yapıyorsun bak. Aç. Bak gördün mü? Ama hızlı hızlı yapmayacaksın. Şimdi uzakta dene. Köyde deneyelim gel. Süleyman abinin bak. Ya aleti yaktın ya. Çalışıyor ya diyor. Ya çalışıyor tabii, çalışıyor. Gel köylüleri birazcık azap olalım bakalım. Aha da attım valla. Ne oluyor, ne oluyor? Lanetlendim. Aa, kendiliğinden atıyor. Arkadaşlar kendiliğinden attı, gördünüz mü? Hop, bir tane daha attım. <laughs> Balon kafa da kendini patlattı valla. Köylülerin sesi geliyor diyor. Seni var ya bak, sen çok kötü birisin ya. Ya ben sana niye böyle eşyalar yapıyorum ki? Gel buraya. Gel gel. Hop. <laughs> Hop. Hop. Aa! Korkak seni, korkak. Yakacaksın ki seni. Hadi. Allah, yanıyorum. Hop, tek kafadan. Kafadan vurdum. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Vallahi var ya, baksanıza çok güzel eşyalar yapıyoruz. Şimdi diğerine geçelim. Bakın bundan daha da güzel şeyler yapacağız. Anam, yanlışlıkla ateş ettim. Gel bundan vereyim, anlaşma yapalım. Tamam bak, anlaşma yapalım. Şu eşyaları izleyiciye gösterelim. Tamam tamam, birbirimize ateş etmek yok. Onlar en son yapılacak şeyler, tamam mı? Şimdi bak ben buradan bir tane sandık seçiyorum. Aha da bunu seçtim. İçinden fırça ve altın külçe çıkıyor. Çalmaya çalışıyordun değil mi? <laughs> Şimdi bak ilk önce sana yapalım. Bakalım nasıl bir özelliği olacak arkadaşlar, çok merak ediyoruz. Bunu buraya bırakalım. Bunu da buraya bırakacağız. Şalteri aç kapa bakalım hadi. Ne yapacağız ya, ben temizlik yapmam. Geçen yaptım diyor. Yok yok, aç şunu kapat. Tamam. Ne o bakayım, altın fırça gibi bir şey oldu. Ne? Ne? Bir dakika. Arkadaşlar ters maske zengin olduk diyor. Nasıl yani, bir dakika. Allah, zengin olduk. Şunlara bak. Şunlara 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 bak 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 bak, bunlara bak. Abi bu nasıl güzel bir şey. Baksanıza, topraklardan görmüş olduğunuz gibi maden fışkırıyor, eşya fışkırıyor arkadaşlar. <gasps> 6 tane zümrüt bloğu buldum. Patlama koruması, of of, şunlara bak. Nerede o? Vurdum galiba. <laughs> Çıkan şeylere bakın arkadaşlar, bayağı fazla özelliği var. Mesela biz toprakta denedik ya, bir de taşta deneyelim, hatta madende deneyelim. Aa, madende olmuyormuş. Sadece topraklarda oluyor. Şunun güzelliğine bakın. Arkadaşlar hangisini sevdiyseniz yorumlara yazın, biz de onlara göre saklayalım bunları. Ters maske harika bir şey buldum. Ne buldum bakayım? O ne? Çalışmıyor ya bunu. Bakayım nasıl bir şey, onu atman lazım. He, sana ait değil ya, o yüzden. Öyle değil ya. Böyle çekip atacaksın bak. Dur dur. Aa bu nasıl? Aa atılmıyor bu. Aa bu dandik olan ya, boş ver. Bunu şöyle vurayım da <laughs> akıllan sen. <laughs> Arkadaşlar baksanıza, etrafa bakın. Zümrüt bloklar falan geliyor. Bir sonraki eşyaya geçelim. Bakın buradaki sandığı topladık. Aha da bunu seçtim. Bu ne ya? Demir kılıç ve cam çıktı arkadaşlar. Bak ateş ediyor bir de. Dur dur bekle, yeni eşya birleştireceğiz. Gel. Bari sen at bunları, al. Şimdi bak buradaki bölümün içine atacaksın. At bakalım. Diğerini de at. Cam atacaksın. Heh, at onu da. La oğlum diğer tarafa. Heh, içine doğru atacaksın. Aç kapa bakalım. Ya ilk önce Lan! Aa, dur dur, bekle bekle. Ya baksanız arkadaşlar. Hareketlere bakın, öldürecek beni. Vallahi öleceğim, dur. Ben bir şey yapmadım diyor. Bir dakika, cam aldım diye mi oldu elime? Yo. Sadece sana baktım diyor. Tamam, bakma artık. Bakma artık, dur. Bak hala bir şeyler atıyor. Yapma yapma yapma. Yapma işte, bakın gördünüz mü? İşte bunun gibi arkadaşlar, ilk önce bir şey yapmayacaksınız. Dur bakalım ne özelliği varmış arkada. Aa, dur dur dur. Ben de alayım. He şimdi. Bak. Bakınca patlatıyor üzerinde. Aa, dur. Ona ateş etme. Şeyi kıracaksın. Aleti kıracaksın şimdi. He, böyle bir özelliği varmış. Bir dakika, camdaki şeylere baksam. Mesela şuna baksam. Arkadaşlar nasıl bir özelliği var? Sen var ya. Ya hileci. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Benimle dalga geçiyor. Aa, arkadaşlar bunun ne işe yaradığını bilmiyoruz ki. Cama vursam. Aa, ne yaptığıma bakın. Etrafı cam yaptım. Bak gördün mü? <laughs> Arkadan saldırınca böyle oluyor işte. <laughs> Ok atıyor. Atma ok. Atma ok. <laughs> Bak işte, bak bak. Böyle işte arkadaşlar, görüyor musunuz? Tamam al, öldür. Öldürene kadar atacak ya. <laughs> Hareketsiz kaldım, yine vuramadı ya. Tamam şimdi başka sandığa geçelim. Bunların hepsine baktık. Aha, bunlar neymiş bakalım. Vallahi var ya, çok enteresan. Bak bunları at makinenin içine, tamam mı? At, verdiklerimin hepsini at. Diğerini de at, kaç. Zıpla. Heh, tamam. Şimdi buradaki şalteri kapatıyoruz. <gasps> Hayır öyle değil, öyle değil. <laughs> Kaçtı gidiyor. Gel gel, eşyan hazır hazır. Hazır eşyan. Kaçma bu kadar. <laughs> Kaçayım mı daha diyor. Yok yok, eşyan burada. Bak şimdi ben de yapayım. Bunları bırakıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle kapatıyoruz. Tekrardan açıyoruz. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi çok enteresan bir şey çıktı. Wow. Wow. Hadi hadi. Hadi. İkimiz de birbirimize vuramıyoruz arkadaşlar. Dur. Gördünüz mü hilebazı? <laughs> Ulan öldüm zannettim. <laughs> Ölmüş tamam. Aa, arkamda doğdu. Ah! <laughs> Niye yanmıyorsun sen? <laughs> Yanmıyor bir de baksanıza. Tamam tamam, ateş etme ateş etme, yeter yeter. Diğerlerine bakalım. Diğerlerine bakalım. <laughs> Ya. Gel buraya. <laughs> İşte bu. Tamam tamam, diğer sandıklara bakalım. Yeter artık, birbirimizle kavuşmayalım. Bakalım. Buna baktık mı? Aa, iki tane daha var. Kemik var, bal bloğu var. Şimdi dur dur dur, bekle, yeni eşya yapıyoruz. Yeni eşyaya geçtik. Yeni eşyaya geçtik. Bak durduk yere senin yüzünden yanacak burası. Kapat kapat. Lan kapattığı bloğa bak ya. Şimdi arkadaşlar bakın buraya bal bloğu, kemik atıyoruz. Kapattık, açtık. Sonrasında kendime de yapayım. Kapattım, açtım. Bu ne? Ne? Lan oldu lan. <laughs> Arkadaşlar benim arayı mı aldı o? Aha. Gidiyor. Lan nereye gidiyorsun? He, inebiliyoruz. İn aşağı, in aşağı, in ya. <laughs> Aşağı in ya. Gidiyor arkadaşlar ya. Kontrol edemiyorum. Yardım et diyor. Böyle özelliği varmış. Hani mesela diyelim ki şuraya gideceksiniz. Burada kocaman bir vadi var. Gördünüz mü? Bakın şimdi. Bu tarafa doğru geçtiniz, gördünüz mü? Hop tekrardan. <laughs> Baya değişik ya, baksanıza. Hızlı hızlı bir şekilde de gidiyorsunuz. Bakın mesela. Goleme bir tane vursaydım iyiydi. Arının üstündeyim şu anda. Bakın bakın. Baya güzel. Lan nereye gidiyor? Tam bunu kontrol edilmesi birazcık zor. İnanç bu diyor. Niye yapalım? Başka bir şey yok. Bak ücretsiz seyahat ediyorsun. Hop tekrardan inelim. O nereye gitti bilmiyorum. Bir sonraki eşyaya geçelim. Bu daha güzelmiş ama. Burada lapis var, bir de ışık taşı var. Gel balon kafa, yeni eşya yapıyoruz. Bunu böyle bıraktığımızda kapatıyoruz. Açıyoruz. Olmadı. La eşyaları niye alıyorsun? Bıraksana onları. Kapattık. Olmadı. Bir daha at bakalım. Yanlış bloğu almış olabilirim. At bir daha bakalım. He, başka blok alacağız. Bir dakika. Başka blok alacağım. Bekle. Ya arkadaşlar bak benimle uğraşıp uğraşıp duruyor. Ya dur dur bekle. Sabahları bana ateş edip duruyor ya. Bir tane vuracaksın şimdi, <laughs> göreceksin ha. Şimdi şunu bırakalım. Bak işte. Sonra bunu bırakıyoruz. Galiba böyleydi. Bakayım. Aha oldu. Ben bir şey yapmadım diyor. Tabii canım, ne demezsin. Lan diğer ışık taşını ver. Işık taşını ver. Diğer ışık taşını ver. Diğer ışık taşını. Bak işte görüyor musunuz arkadaşlar? Bu var ya. Güvenilmez biri. Ben seni mahvettim. Aldım ki. Aldım ki. Sus. Sus, istemiyorum. <laughs> Ya. Eşyamı ver. Aha, aldım ki. <laughs> Aa, parladı. Hadi. <laughs> İşte bu. İşte bu. Balon kafayı yendim. Hop. <laughs> Hop. Kaçtım. Hop tekrardan iniyorum. Hop. <laughs> Şimdi canını okudum ki senin. Neredesin? Uy, <laughs> vuruşa bak. Vuruşu gördünüz mü? Bu vuruş kaçmaz sayın seyirciler. Gel gel, buradasın buradasın. Yakalayacağım seni. Ah ah ah! Yanıyorum. Öldüm ya. Nerede bu? Arkamda mı? Yok, bu kediymiş ya. <laughs> Lan nereye gidiyor bu? Hop. <laughs> Allah. <laughs> İşte bu. Hop. Ah! Neredesin? Korkak seni. Aha da vurdum. Geliyor. Hop. <laughs> Ölmüyor. Ah! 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 Allah! Seni var ya bir yakalayayım. Uy vurdum. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Keltoş beni öldürür valla. Bir sonraki bölümde görüşürüz. En sonunda ben öldürdüm. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Çabuk kaç, ters maskeye, arkandan bir şeyler atar bu. Yemek de yiyelim. Valla atar. Valla atar. Hemen gidelim. Aa geliyor, yemin ederim. Hadi görüşürüz. Korkak balon kafa. <laughs> En son ben öldürdüm de yazalım. Oh iyi oldu. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Hemen hemen tıkla tıkla bakalım izle. Biz kaçtık. Bay bay.